Herkese merhaba, Ada Plus Gayrimenkul'den Barış Yalbaş ben. Bugün Kuşadası'nın en güzel yerinde, en güzel deniz manzarasına sahip harika bir projenin içerisindeyiz. Size kısaca projemizden bahsetmek istiyorum. Projemiz 24 daireden oluşuyor. 2+1, 3+1, dubleks 3+1 ve bahçe katı özel havuzlu yine 3+1 dairelerden oluşmakta. Projemiz görmüş olduğunuz gibi tüm hızıyla yükseliyor. Projemizin inanılmaz bir deniz manzarası var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Güzelçamlı, Samos, Küçükadamız, Marina, Liman, neredeyse Özdere'ye kadar panoramik muhteşem bir manzarası var. Konum olarak da muhteşem bir konumdayız. Çevre yoluna sadece 2 dakikalık mesafedeyiz. Böylece şehir içi trafiğinden de kesinlikle kurtulmuş oluyorsunuz. Çevre il ve ilçelerden de çok rahat bir şekilde dairenize gelebiliyorsunuz. Dairelerimizin özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Dairelerimizde yerden ısıtma kullanılmış, akıllı ev sistemi var ve birinci sınıf inşaat malzemesi kullanılmış. Konumundan da bahsettik. Bir de zemininden bahsetmek istiyorum. Projenin zemini kayalık. Hatta şu anda bile duyuyorsunuzdur. İnşaatta kayaları kırmaya devam ediyorlar. En sağlam zemine sahip projelerden biri olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Proje yapan firmanın Kuşadası'nda bitirmiş olduğu, devam ettiği birçok projesi var ve biz Ada Plus Gayrimenkul olarak firmaya sonuna kadar güveniyoruz. Yaptığı her işi zamanında ve hatta zaman önce bitirmiş çok iyi bir firma ve kullandığı malzemeler de birinci sınıf malzemeler. Kuşadası'na geldiğinizde bu projeyle ilgilenirseniz firmanın yapmış olduğu ve bitirmiş olduğu projeleri de tekrar hep birlikte gezebiliriz. Bu proje hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız beni bu numaradan arayabilirsiniz. Şimdi bu projeye ait size özel olarak hazırladığımız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki portföyde görüşmek üzere. Kuşadası'ndan herkese sevgiler.